Kolay gelsin.
Buyurun bakabilir.
Video çekebilir miyim?
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol.
Seslerinizi duyduk. <laughs>
Sen bilirsiniz ya. Döverken de çekebilen.
Teşekkür ederim.
Yani yaptığımız şey şöyle gel aslında. Bak şöyle görürsen görersin.
Vay.
Bir daha bulamayacak fotoğraflar.
Kesinlikle.
Derler ya hani demir sabunla dövülür diye. O deyimin şu anda sen canlı yayındasın. Demir tava geldi, kömür bitti, akıl başa geldi. Ömür bitti dedikleri deyimin canlı yayınları bunlar.
Gördüğümüz malzeme şu halde. Bakın. Örnek göstereyim. Şu bu malzemesi bu. Bu şeye giriyor. En son aşaması da bak bu şekilde oluyor.
Ey maşallah.